Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar hızlı olmam lazım. Çünkü zamanım kısıtlı. Annem şu an Max'i indirmeye gitti. Ve beni gelince yıkayacak. Olamaz, çok kötü bir şey. Bugün yeni aldıklarımı göstereceğim. Hızlı başlayalım. İlk arkadaşlar böyle bir suluk. Evet, bunu daha yeni almadım. Dün aldık. Pazarın. Böyle. Çok güzel ama arkadaşlar görmeniz lazım. Mükemmel. Aa, buradasında bir tane şey var. Dinozor var. Böyle. İçinde pulları var. Arkadaşlar nedense bu bir şeyi koymuşlar. Buradan çıkmıyor. Çünkü buradaki e, şeyi böyle getirdik. Böyle bir tane suluk. Devam edelim. Aslında Defacto'dan geçiyorum. Defacto'ya geçiyorum. Giyime geçiyorum. Biz arkadaşlar böyle çoraplar. Bunları şimdi açacağım. Ay elim battı. Böyle yırtıyorum. Koyuyorum buraya. Evet. Şimdi çorapları gösteriyorum size. Bir tane Live Mode diye bir tane. Ondan sonra bir tane Love Bombing diye böyle bir tane ayıcıklı var. Devam. Bunları içine sokacağım. Ki şey hmm, çorap yerime koyarken balık çekmeyelim. Böyle üç tane ay çorap. Devam. <gasps> Evet, şimdi güzel geldik. Böyle e, bunun adı neydi bilmiyorum. The Wobberfields Girl diye bir tane var. Böyle bir tane. Devam. Açmaya devam. Çıkaracağız. Çıkmıyor. Böyle çıkartacağım. Buradan bunu çektim. Burada da olması lazım. Allah'ım kaybolma sakın ya. Giydiğimde batıyor arkadaşlar. Bekleyin. Bulmam lazım. Ama olsun. Ha, dur dur kız. Dur ama bunun eşi burada mı? Ee, anladım ben. Evet, şimdi böyle bir çorap çıktı. Ondan sonra bir de böyle. Bunların eşleri var arkadaşlar. Sadece yeşilin aynı yerden çıktı.
Devam. Mavinin de açalım. Şimdi kısmı açalım. Ee, anne burada alarm kalmış. Evet arkadaşlar, alarmı çıkarmayı unutmuşlar. Ve biz o mağazadan çıkarken alarm yok dediler bize. Çıkmıyor arkadaşlar bu. Mallar ya. Yemin ederim mallar bak. Mal bunlar kardeşim. Defakto çalışanları size söylüyorum. Neden bunu unutuyorsunuz? Ben şimdi sizi şikayet etmez miyim? Arkadaşlar yarın benim annem işe gidiyor. Biliyorsunuz benim annem şey görevlisi. Ve arkadaşlar bunun ikisi böyle kaldı. Bakar mısınız? Burada mavinin eşi var arkadaşlar. Ama bu böyle olmayacak. Çok üzgünüm şu an. Hmm, pembe de kaldı. Ya ben pembeyi çok sevmiştim. Bir tane böyle pembeş çıktı. Ama arkadaşlar maalesef etiketten ayırmadıkları için bunları böyle katlayacağım. Böyle ikişer ikişer katlayacağım. Maalesef bunu yapacağım. Arkadaşlar size sesleniyorum. Defakto çalışanları. Lütfen böyle ufak tarzda şeyleri unutmayın. Bu ufak değil aslında. Anladınız mı? Ne yapacağız mesela? Bunu yarın giymemiz lazım ve ne yapacağız? Bu ne kardeşim? Bu ne? Şimdi böyle çoraplarımız var. Hatta böyle göstereyim. Böyle. Arkadaşlar çıkarken kontrol etti kadın. Yok, alarm yok dedi kardeşim bize. Bu ne ya? Aha, çanağımıza başlayacağım. Evet, devam edelim. Burada bunu ben saklayacağım. Böyle. Devam. Wow, İnşallah bunun şeyi yoktur. Evet, hangisini yapalım mı? Evet, burada e, ayıcıklı. Ne ayıcıklı? Peki benim her şey ayıcıklı almam. Bunları da ayıcıklı aldım. Şimdi açalım bunları. Evet, bunlar çok zor. Bunları ayırması çok zor. Keşke bir yanımızda makas olsaydı. Makas buldursaydık. Ama yok maalesef. Buradan deneyelim. Teyzeciğim iyi ki benim annem F otuzda çalışıyor. Makas yok ya. Bu açılmayacak galiba. Bir dakika, ben şunu şurada halledip geliyorum. Şurada bir şey var. Oraya düşeceğim.
Evet, sürttürdüm. Ve geldim. Çıktı. Allah'ım kaybolma sakın. Çekiyorum şu an ama geliyor. Heh, geldi. Ee, ne anlamı kaldı şimdi bunun? Heh, tamam. Burada bir tane böyle bir çoraplarımız var. Çok tatlışlar. Bunları katlayalım. Bir sürü çorap aldım. Ondan sonra yine bir hata. Efesus çal- Defacto çalışanları size sesleniyorum. Lütfen böyle bir hata yapmayın bir daha. Abi çorabımı giyemeyeceğim. Bakın böyle bir siyah aldım. Hepsinde böyle bir oturan ayıcık var. Siyah neden aldım bunu hiç bilmiyorum. Bir tane de kahverengi var. Bunlara böyle ayıcıklar oturuyor. Böyle yapalım. Şimdi size aldıklarım. Bu ayıcıkları göstereceğim. Böyle. Bunlar da üç tane. üç, altı, dokuz tane oldu. on iki tane aldım çorap. Ha bir dakika. bir. Ha bir tane daha var burada. Bunlar da. Arkadaşlar burada iki alana iki bedava var. Biz böyle aldık bunları. Bunlara bayıldım. Bunlar ne böyle? Şimdi bunları açacağım. Evet. Bir şey fırladı sanki. Arkadaşlar özür dilerim, ağzımı açıyorum. Yoksa başka türlü açılmıyor. Oraya sürttüm ama kalkıp oraya sürtüp gelmek istemiyorum. İlk çorabımız karpuzlu. En sevdiğim karpuz şeylerden. Karpuzlu. Yazın da giyebilirim bunları. Böyle. Şuralarında da fiyonk var böyle. Şu an sekiz dakikadır konuşuyoruz. Böyle. Devam ki. Burada ananas var. Ananas denedim ve çok ekşili. Burada ananas. Böyle. Burada kenarları yine böyle. Sarı. Burada da bak bu sarı, bu kırmızı, bu da mor olacak. Şimdi bir tane de mor var. Burada da üzüm var. Bakın. Arkadaşlar bu arada çok güzel. Burada da bunlar mor. Yeni çoraplara bayılıyorum ben. Yani nedense ben bayılıyorum. Böyle şeyler var yine. Evet, şimdi çoraplarımız bu kadar. Bayağı bir çorap aldım. Şunu arkadaşlar çok hayal kırıklığına uğrattı beni. Bu ne yani? Bu ne arkadaşlar? Şimdi gidip bunları şikayet etmez miyim ben?
Neyse devam. Şimdi bir sürü çorap aldım. Böyle. Bunların hepsini çam- çamaşır ay, çorap yerime koyacağım. <gasps> O da devam edelim. Evet. Ne aldım acaba kendime? Yine kendime. Arkadaşlar. Burada bir üst var. Evet. Göstereyim hemen. Böyle bir üst var. Çok güzel ama ya. Şuna bakın. Şöyle arkası da böyle kapşonlu. Hemen şöyle üstüme giyeyim bir. Ah, etiketini çıkaralım. Hı. Çıkarttım etiketini. Şimdi giyeceğim. Üstüme giyeceğim ama. Burada arkadaşlar üstüme giydiğim için biraz e, şişko gibi gözükebilirim. Şöyle. Yes, I'm sexy. <laughs> Ay, alttakini çekiyorum. Evet, böyle bir üst. Böyle kapşonu var. Böyle çok tatlış. Böyle elleri de böyle geliyor. En sevdiğim modalardan biri, yes. Şimdi birinci üstümüz böyleydi. Arkadaşlar bunu aldım ya şimdi. Ben bunu neyle kombinleyeceğim anladın mı? Ben bunu neyle kombinleyeceğim biliyor musunuz? Ben bunu bu altla kombinleyeceğim. Evet. Ve bunun altın buraları böyle. Ah, ne batıyor be böyle? Bu ne? Ah, bir şeyden düşmüştüm. Neyse. Böyle bir alt aldım. Böyle. İşte ne yazıyor bakalım. Established in bin dokuz yüz doksan altı. Aa, galiba benim dedem mi bin dokuz yüz doksan altıda doğmuş? Yo, benim dedem bin dokuz yüz doksan altıda doğamaz. Böyle. Bir tane alt. Bunu giysem mi ya? Yok, giymeyeyim. Şöyle yapayım. Şöyle koyayım. Ondan sonra üstü böyle yapayım. Ben çok zor şeyler geçiriyorum. Bu şekilde olacak. Anladınız mı?
Tuana.
Ara bak. Evet, böyle bir üst alt. Bunu çıkarıyorum şimdi. Böyle. Evet, bu kadar benim alışverişim. Bir de kahve aldım. Türk kahvesi. Böyle. Bu kadar. Başka şey yok. Bu kadar. İşte beni izlemeyi devam edin. Tamam, devam edin. Beni izlemeye devam edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizi çok öpüyorum. Bakın, kanala abone olmuyorsunuz. İzliyorsunuz ama izlemeye gelince oh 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 yandan şöyle izliyorsunuz. Aboneye gelince neden abone atmıyorsunuz veya like atmıyorsunuz? Size çok dargınım bu konuda. Tabii bazı kişiler dışında. Adlarını söylemek istemiyorum. Belki istemezler. Yani paylaşmamı istemeyebilirler. O yüzden söylemiyorum. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.